Bu dersimizde blok ve scope kavramlarına değineceğiz. İleride göreceğimiz fonksiyonlar, if else ve match gibi koşullu ifadeler, yapılar ve daha birçok özellik için temel oluşturacaktır. Bloklar süslü parantezler ile oluşturulur. Yani bir blok süslü parantez içine alınmış bir ifadeler topluluğudur. Gördüğünüz gibi main fonksiyonu süslü parantezler ile oluşturuldu ve bu parantezler içerisinde kodlarımızı yazıyoruz. Main kod bloğu içerisinde tanımlanan değişkenler bu blok içerisinde yaşamakla sınırlıdır. Süslü parantez ile blok sonlandığında içerisinde tanımlanan değişkenlere artık ulaşılamaz ve onların kapsamı bitmiştir. Örneğin main fonksiyonu içerisinde a isimli bir değişken tanımladığımızda a değişkeninin kapsamı main kod bloğu ile sınırlıdır. Diyelim ki içerisinde başka bir kapsam oluşturduk ve bu kapsam içerisinde b isimli değişken oluşturduğumuzda b'nin kapsamı oluşturulduğu blok ile sınırlanmaktadır. Kod bloğu bittiğinde artık b'ye ulaşılamaz. Bu anlattıklarımızı örnekle pekiştirelim. Şimdi sunumda anlattığımız değişkenleri oluşturalım. Tabii ki b değişkenini blok içerisine yazarak onun kapsamını değiştireceğiz. Değişkenleri oluşturduğum kod bloğunda yazdırıyorum. Gördüğünüz gibi yazdırdık. Peki oluşturulan blok dışında yazdırmayı deneyince ne olacak? Hata aldık. Çünkü b değişkeni bu kapsam içerisinde mevcut değil. Onun kapsamı blok dışına çıkıldığında bitti. Değişkenleri kendi kapsamlarında tekrar yazdıralım. Evet, A değişkeni içteki kapsamda hala erişilebiliyor. Hatta içteki kapsam dışında da erişilebiliyor. Fakat B değişkenini burada yazdırmayı denediğimizde hata alıyoruz. Umarım kapsam konusu sizin için açıklayıcı ve faydalı olmuştur. Bir sonraki derste shadowing konusunu ele alacağız. Sanırım gölgeleme diye çevirsem karşılığı olur. İşiniz rast gitsin.